Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Yumurta kapama yapıyoruz. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifimizi hazırlamak için dört tane yumurtayı kaynatacağım kap içerisine aldım. Üzerine su ilavesi yapıyorum. Suyumu ilave ettikten sonra bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum çatlamamaları için ve ocağa alıp yedi dakika kaynatıyorum. Kabuklarını soymuş olduğum yumurtaları ortadan ikiye kesiyorum. Tavama bir tatlı kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı sıvı yağını alıp güzelce eritiyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı nane ve yarım, ay pardon tatlı kaşığı değil çay kaşığı olacak ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve yumurtaları birer birer tavamın içerisine alıyorum. Dilerseniz bu aşamada kaşar peyniri üzerine serpiştirebilirsiniz. Hemen üzerine tuz serpiştiriyorum. Ve şöyle tavadaki yağ alıp yumurtaların üzerine ilave ediyorum. Kahvaltılığım servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.